Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oyunu oynayacağız. Ben artık korkunç video atmıyorum. Oyunu atmayacağım. Son bir kere atacağım. Oynayayım bakalım nasıl bir oyunmuş. Bir defa oynayacağım. Görüntüyüm. Diyor ki bu Granny'den kaç. İstersen yani Granny'den kaç, arabaya bin kurtul. Ya canın kıyılsın ya da canın var olsun. Lan ne canım var olacak? Zaten yaşlıyım. Var olmasın. Ne yaşlanması? 9 yaşındayım. Doğum günümü kutlamadınız. Allah sizin belanızı versin. Bir gün. 6. günde bizi atıyor. Kalkıyoruz. Kalktık. Şimdi şunu açalım ne? Ana sesini duydu. Bu ne? Sesini açayım. Tamam. Allah belanı versin. Video çekiyorum bir gel lan. Tamam, video çekeceğim, size oynayacağız. Evet arkadaşlar, Halil de benimle var, sıra sıra oynayacağız. Bu Granny mi şimdi? Yüzünü merak ettim o zaman. Evet ben oynayacağım. Gel yere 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 gel yere yere. Evet arkadaşlar. Şimdi Granny gidecek mi? Ama sese bak lan, korkunç bir ses geliyor. Ama orada bekliyor. Ana tuzak mı koydu? Çıkalım mı?
Ablam bir yatağın yastığına bak. Güzel nasıl bir ev var. Peşine gitsene. Ben peşine gittim ya. Papam <laughs> papam.
Ulan Granny geliyor.
Orada kutu var. Orada kutu var. Kutu. Kutu. Orada kutu vardı.
Allah belanı versin, nereye gidiyorsun?
Aa, bir fotoğrafını gördüm. Ses geldi ya, öldün hocam.
Arkadaşlar bu Granny Ali daha iyi oynuyor da. Ama şu bak kapı inşallah gelmez, ben korkuyorum.
Ben de oynadım da. Aa, seni bir yere götüreceğim.
Ne oldu Mehmet? Kim? Video çekiyorum. Korkunç Granny oyunu videosu. Geç geç geç.
Amca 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 bir noktaya git, sana bir şey göstereceğim. Çok güzel bir şeyim var.
Bekliyorum bekliyorum. Ben gittim mi? Aa, gidiyor. Vallahi gidiyor. Evet arkadaşlar, Granny gitsin öyle devam edeceğiz. Tamam.
Hocam muhtar. Allah belanı versin Granny. Allah senin belanı versin.
Ama nerede?
Arkanda olmaz. Ama ben seni bir yere götüreceğim. Oktay gitme. Oraya git.
Oh, Allah belanı. Kapana kısıldım. Bekle. Oh, Allah belanı. Öldük ya.
Oktay gidecek, orada bir şey vardı ya.
Ne vardı?
Ben bir şey gösterecektim.
Yine ki al Halil bile bir tane desin oyna bakın Halil nasıl oynayacak?
Bakın arkadaşlar, ben size bir şey göstereceğim, işte oraya gideceğim.
Ondan sonra Muhammed oynayacak arkadaşlar. He? Arkadaşlar biliyordur. Bak bakıyorsan.
Ama ben
Ben oraya geç.
Do you want to play hide and seek?
Dönemez. Ağzına belanı ver. Yavaş biraz abi.
cam var, camın arkası orada bir yerler var. Granny'nin gerçek ha.
Bekle bekle, ona dokunma.
Ne?
Video çekiyoruz, ona dokunma. Git. Git git git.
Şu şeyi alacağım. Gideceğim.
Kim?
Ben.
Git. Git.
Öyle mi?
Ya video çekiyoruz çünkü.
Arkadaşlar orada ya.
Kardeşim Mehmet'in yüzünü görür müsünüz? Benim yüzüm. Çık geri git. Çık. Çık. Video çekiyorum.
Korkudan oynuyor. Sen onda dokman.
Korkman mı?
Evet.
Hayır senin. Gel.
Ben. Dokman.
Gel. Kimse korkmaz. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Bakın korkacak mısınız? Korkmayacak mısınız? Ve ben şunu yere atmayacağım. Ben bunu uzaklaştıracağım. Kapan koymuşlar. Ben bunu yanında mı? Buldum. Bunu alacağız.
Öbürü adını da bak. Öbürü de ateşini.
Allah belanı versin. Geliyor, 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 geliyor. Lan şunu da düşürdüm ya. Ama bak şuraya kapak koymuş, anladınız mı?
Evet.
Orasını Kur'an'ı bekliyor. Kapan koydu.
Evet.
Geliyorum. Sıkıştı galiba. Sıkıştı galiba arkadaşlar.
Korktun. Sen korktun mu? Yalan atma. Şöyle elin titredi.
Ben korkmadım.
Arkadaşlar ben çok korktum. Ayaz da korktu.
Hayır.
Korktum bak elim böyle attı.
Ben korkmadım.
Korkmadın. Aman oyundan çıktık ya.
İşte ben oynuyorum.
Bekle abi bir tane daha oynayayım ya, zaten kapatacağım videoyu.
Niye kapatıyorum ya?
Ondan sonra telefonu sana vereceğim yüklediğimde.
Ben oynayacağım.
Sen de oynayacaksın.
Hayır abla size oynamaya gidiyor.
Yok. Annesinin telefonunda oynuyor.
O oynarsa annesi kızar. O oynarsa annesi kızar.
Bura nere lan?
Hı?
Ana. Bura lan.
Anahtar bulduk sana. Anam o anahtardı. Ben kapı açtım ondan.
3, 2, 1. 1.
Mutlu adamı geçler.
Kapı varmış.
Hani buraya gelmişti.
Bu ne lan?
Hayır buraya geldi.
Bu ne? Onu alamıyoruz.
Evet.
Nereye saklandın?
Buradan ses geliyor.
Büyük anneden de yok.
Allah buldum buldum. Bu ne?
Bomba.
Use.
Bomba.
O ne bakayım? O çakmak.
Bomba. Yapma.
Anne.
Tamam. Burayı kapatak. Şuraya. Açılmıyor. Burayı galiba bombayla
Ben korkmadım.
Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bizden mesela arkadaşlar kardeşim.